Minecraft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok eğlenceli vakitler geçireceğiz. Adliye sarayı falan filan yapacağız, biliyor musunuz? Hatta çoğunu yaptık, videoda göreceksiniz zaten. Siz like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Geçen bölüme 5 saat içerisinde 15.000 like attınız. Artık gerçekten bu serinin devam etmesi için, daha çabuk gelmesi için, daha uzun olması için falan elinizden geleni yapıyorsunuz. Her türlü desteğinizi veriyorsunuz. Bunu yani gönülden söyleyebilirim gerçekten. Çok teşekkür ederim. Yine like'ınızı atmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda bildirim çanını açmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada bir duyurum var. GTA 5 parkurlarına başladık. Kanalda var zaten. Dün attık bir tane, gözden geçirebilirsiniz. Hatta tam olarak şuraya koyuyorum. GTA 5 parkurları ve GTA 5 gerçek hayat gelebilir zamanla. Yani GTA'ya da açılmayı düşünüyoruz açıkçası. Ama şuna inanabilirsiniz, hiçbir zaman Minecraft aksamayacak, merak etmeyin. Seviyorum sizleri. Videoya geçiyoruz. Sait.
Efendim Ali abi.
Bugün eşyalarını vermiyorum abi. Çünkü ben Hugo ile bölüm dışında falan filan konuştuk ve adliye yapmaya karar verdik.
Nasıl vermiyor ya?
Bölüm dışında hatta Hugo çoğunu bitirdi. Teşekkür ederim kendisine.
Ya yeter ki Sait'i yargılayalım hacı, önemli değil.
Abi bak vallahi kum eksikse
Sait'i yargılamamız lazım. Aynen öyle.
Oğlum şu yapının güzelliğine
kan çıkar ha.
Abi bayağı iyi olmuş ya.
baksanıza lan.
Bu yapının öncelikle tamamının bitmesi lazım.
Ya.
Hugo bayağı uğraştı. Bu arada içi çok güzel. Bu etrafa falan oturaklar falan, salon, geniş bir hol ayarlanması lazım. Şu üst tarafının çatısının atılması lazım. Şu içeriye henüz girmiyoruz. Kırmızı halılar var ama birazdan gireceğiz. Sait yargılanırken girelim bence.
Abi ya.
Hugo.
Gizli kalsın şimdilik, merak etsinler.
Evet, şimdilik gizli kalsın, gizli kalsın.
Abi ama siz yargılayan siz olursanız hiç şey olmaz ki.
Yargıç benim lan.
Lan öyle yargıç mı olur?
Yargıç Hugo.
Bana düşman yargıç olursa öyle olmaz ki.
Yargıç Hugo. Hacı kimi getireceğiz şimdi? Ne yapalım yani?
Hakim benim.
Ne yapalım yani?
Abi olayın şeyi biter yani. Ben gelmeme gerek yok mahkemeye. Direkt beni infaz edin.
Tamam lan, tamam, sana şey, toprak atıyorum, al al.
Allah Allah. Ben gidiyorum ya.
Sait gel buraya bak, polis şey adliye polisi öldürür seni, gel buraya.
Abi git.
Sait bugün yargılanacaksın, başka çaren yok da.
Ya nereye giriyorum oğlum?
Adliyeye geç lan.
Lan ne yapayım adliyede bu bölüm?
Hayır hayır, şimdi değil, şimdi değil.
Pardon, özür dilerim Sait, pardon.
Salak.
Pardon Sait.
Yapacak işlerim var benim abi.
Ya.
<laughs> Oğlum öldürme ya çocuğu. Arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Tam şu köprünün ayağında şurası sıfır başlıyordu. Tam buradan ve yukarıya doğru şöyle çıkıyordu. Dur göstereyim. Mesela anlatmaya çalışacağım şey. Şöyle çıkıyordu yukarıya doğru. Köprüye girişte arabalar nasıl girecek değil mi burada tren yolu varken? Tam bu esnada ben bunu yerden alıp daha sonra buradan yukarıya kaldırmayı düşünüyorum. Yani bazılarınızın dediği gibi yeraltı tünelde bu bölümde şu anda yapmaya başlıyorum. Hemen bitecek inşallah. Bakalım neler yapacağız, merak ediyorum. Ben şurayı hemen bir yapayım da. Zaten altı bunun arkadaşlar doldurulma. O yüzden tünel için ekstra uğraşmama gerek kalmayacak. Ha bu arada Hugo bir şey söyleyeceğim sana.
Yes baby.
Benim geçen bölümün sonunda verimlilik kırılmıştı ya bende. Bana bir verimlilik 5 satabilir misin?
Ah. Ah. <laughs> <laughs>
Lan satma, satmaktan bahsediyorum lan, satmaktan.
Satarım.
Kaça satarsın?
70'e satarım.
70'er zümrüt mü?
He.
Tamam, hazırla, gelip alacağım.
75 oldu fiyatı, güncelledik.
Ne alaka lan?
Ya,
Ya bir an pahalı diyeceksin sandım. O yüzden uyguna koydum, anladın mı? Şimdi baktım pahalı değil, birazcık daha fiyat yükseltiyorum.
Oğlum benim şu anda az önce baltam kırıldı, fark etmedim lan.
Oo, hayırlı uğurlu olsun. Adamın her şeyi kırılıyor. Şimdi her şeyi benden alacak. Güzel.
Gerçek nasıl fark etmedim anlamadım ya. Şuradan da şu böyle getireyim en iyisi. Hacım küreği hemen alayım senden ya. Hazırla sen malzemeleri.
Tamam canım,
İhtiyacım var yani şu anda bak. Kürekle işim var şu anda.
orası kolay. Tamam, sen 75'imi getir.
75'im var bende hala hazırda. Sıkıntı yok yani. Sait bu bölüm ne yapacaksın nasıl merak ettim. Böyle çıplak çıplak dolaşıyor.
ne bileyim ya. ATM'deki paralar da gitmiş. Hepsini soymuşsunuz. Soğana çevirmişsiniz.
Hacı beni dolandıran, benden hırsızlık yapan, benim eşyamı çalan bankacıya güvenmem.
Hiçbir şey kalmamış. Lan kendi eşyanı al da. Lan kendi eşyanı al. Benim eşyalarımı niye dızladınız?
Dızlamadık.
Nerede?
Yargılanacaksın, cezan belli olacak.
Lan oğlum zümrütlerimi geri vereceğiniz mi? Yargılandıktan sonra.
Onlar şeyde, onlar Garloş'ta. O beni ilgilendirmiyor bu arada.
Yani kesin sizde de vardır bu arada. Yalan söylüyorsunuz.
Bende yok gerçekten.
Yalan söyleme, gözlerime bak.
Ben 4 stek zümrüt verdim.
ATM'nin şu üstündeki şeyi bile almışsınız ya.
4 stek aldım.
Neyi ya?
Ben almadım.
Bir tane çerçeve midir nedir? Onun üstüne de koyduydum şeyi.
Yugo geldim.
Hacı zümrüt değil altın koydun, onu ben çaldım.
Zümrütü, onu da çalmışlar.
Bu arada Sait ağlama ya.
Onu da...
Yapmasaydın hırsızlık aga.
Ben gidiyorum abi, ben bankayı kapatıyorum, yıkıyorum.
Böyle olacağını biz sana söylemiştik be Sait.
Ben yıkıyorum bankayı, bana ne.
Alt yazıları.
Hacı şimdi ne yap biliyor musun?
Heh söyle.
Bana bir 64'lük at.
Al.
Bekle.
Bari bunlar da çalınmasın abi. Bankayı da çalacaklar adamlar ya.
Tamam. Ne kaldı? 11 mi kaldı? 11 at.
75'e mi satıyorsun?
Evet.
70'ti.
Yok 75 yaptık ya sonra. 11 at. Tamam. Hepsini doğru. Hadi görüşürüz bay bay.
Ver ver. Ver.
Hacım dur, yanlış mal vermeyelim sana. Al bu bir, bu iki.
Şimdi üstündeki üstü daha güzel oldu bankanın.
Ya hala banka için mi uğraşıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ne? Altın bloklarını mı aldı?
Altınları al ama.
<laughs>
Onu da çalarsınız siz.
Oğlum saçmalama, şu altınları koy şuraya ya.
Yok abi, ben güvenmiyorum size ya. Benim ATM'mdeki altın bloğunu da çalmışsınız zaten.
Hacı güvenmiyorum size diyor ya. Oğlum hırsızlığı yapan kişi sensin ya.
Hacı çok güzel ya.
Ya oğlum manyak mısınız ya? Sanki lootunu geri almadım. Ben sizin lootunuza el koymadım.
Bütün setim bende Sait. Benle iyi geçin. Bütün setim bende.
Valla göreceğiz hala bakalım. Sen loot'u verme.
Neyi göreceğim lan?
Ne bileyim. Bakalım mahkemeye de aleyhime ne çıkacak bilmiyorum.
<laughs>
Mahkemenin saati kaçtı onu söyle. Boş boş dolanıyorum ya. Saat kaçta mahkeme var ya?
Lan Hugo.
Hakim benim. Bir kere hakimle düzgün konuş.
He. Ya bir git.
Bak bunları aleyhine kullanabilirim senin Sait.
Şu an mahkeme dışındayız. Lan oğlum mahkeme dışındayız ya.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Mahkemenin içinde demiyorum. Mahkemenin içinde beyefendi olacağım, merak etme. Şimdi salak salak şey yapma da.
Aa, hakime salak dedi.
Aa çok ayıp ya. Ben bu arada küreğimi yapıyorum.
Hak edene hak ettiği gibi.
Mahkeme yarın sabah saatlerinde arkadaşlar.
Tamam, yarın sabah olmasına ne var?
Tamam.
Gece değil şu an. Tamam. Sabah geleceğim oraya.
Küreğime verimlilik 5 bastım.
Tamirim var mı lan benim? Tamir lütfen olsun ya. Hacı tamir yok. Gerçekten yok ya. Allah kahretsin. Buradan çıkacağını varsayıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada bunun altını şöyle bir yapalım. Daha sonra bunu koyup şöyle yaptığımız zaman aynen öyle. Hatta bir tane daha yapalım. Bunu hepsini görüyor lan tek meşale. Tamam, buradan gelelim abi bu tarafa doğru. Yeraltı tüneli. Anladın mı Yugo?
Anladım hacı.
Yer altından da geçsin, daha egzantrik olmaz mı lan?
Ne ki o? Tren mi?
Tren rayı yer altından geçsin.
Mantıklı.
Evet evet. Anlatırsın kardeşim.
Sabah olmadı. Yıldızlar kayıyor.
Ne alaka lan?
Şu an Kız Kulesi'nin arkasından yıldızlar kayıyor.
Dilek tut Sait. Yıldızlar kayıyorsa dilek tut.
Olmadı, yıldızlar kayıyor ne lan?
Şu an.
Minecraft'ta yıldız mı kayıyor gerçekten?
Evet şu an yıldızlar kayıyor. Çok güzel.
Ya boş yapıyor ya. Gün ilerliyor ya, onu diyor.
Vallahi yemin ederim yıldız kayıyor. Benim kafam mı iyi?
Yıldız...
Bence Sait sen çok taktın kafaya bu işi, anladın mı?
Lan kayıyor işte salak.
Fazla düşünme lan. Çok büyük ceza olmayacak, merak etme. Oğlum biz de insanız yani, hani insanın halinden anlarız, anladın mı?
Nereden biliyorsun çok büyük cezası olmayacağını abi? Hakim benim.
Ya buna kim hakim mertebesini yükseltti?
Hakim sen misin lan?
Sen kimsin?
Ben okul okudum oğlum. Okula gittim.
Sen.
Göster lan diplomanı.
Tokyo okulundan diplomam var benim. Ben Tokyo okulundan mezunum.
Lan git orası ilkokul.
<laughs> Tamam oğlum.
<laughs>
Başka okul okuyan mı var lan bu sunucuda? İlkokul mezunu hakim oluyor işte.
Allah Allah. Laz ne peki?
Oy, sisteme diss attı Yugo.
Laz.
<laughs> Ya, yarın ters kelepçe yapacaklar.
<laughs> Hacı sisteme de diss atmazsın ya. Yarın ters kelepçe yani Yugo lütfen. Hani seri de benim üzerime kayıtlı, beni de almasınlar Yugo.
<laughs>
Sait de bayağı ağlamadım bu arada Yugo. Sırf hapse gireceği için.
Çok ağladı ya. Hiç de sevmem böyle ağlak.
Lan yemişim hapsi ya. Oğlum benim lootum gitmiş. Sen hala hapis diyorsun ya.
Vallahi bu ne ya? Ağlak ağlak.
Oğlum bayağı ağladı ya.
Bırak ya.
Tamam, Laz'ın bir gün ağlatınca, yani bunların aynısını yapınca bakalım ne yapacak.
Bak hiç akıllanma yok Sait.
Sait.
Ben bunları şey altına alıyorum. Kayıt altına alıyorum.
Kaydet kaydet.
Aynen aynen, sen bu söylediği her şeyi kayıt altına al. O değil de ben burayı yaptım ama buradan nasıl geçilecek?
Hadi git köpek.
Şuradan geçer mi lan? Çok merak ettim. Şu yükseklikten geçebileceğim mi? Bir dakika. Geçebileceksem eğer bir tane çukur şöyle yeter. Şuradan çıksın. Hadi bakayım. Lütfen geç aga. Lütfen geç. Hadi lan. Hadi geçersin lan. Allah geçtim geçtim. Biraz kafam çarpıyor ama. Arkadaşlar toplanalım. Bu arada Galata'nın içindeki şeyleri yaptım. Galata'nın manzarasını görmek isteyenler Galata'nın dibine gelsinler. Bekliyorum. İsterseniz tren yoluyla gelebilirsiniz.
Abi mahkeme ne zaman?
Evet efendim.
Aa sabah oluyor sabah.
Doğdu sabah güneşim efendim.
Ver abi o.
Oo, bu arada güneş Galata'dan doğuyor. Çok güzel.
Harbi mi diyorsun?
Aa ben o loot'u bugün alırım,
Evet evet.
Evet.
yemin ederim kafayı yerim ha.
Vallahi çok efsane ya, efsane.
Ya bak Galata'ya yol yaptım. Yoldan gel, yoldan.
Helal lan sana. Selamünaleyküm abi.
Oğlum her yerin yolu var lan. Galata'nın manzarasına bir bakalım. Bu giriş kapısı. Görmüş olduğunuz gibi.
Sen nasıl yapmışsın buraya ya?
Gel gel.
Ne diyorsun Sait ya?
Yugo gel.
Vagon yarıda durdu.
Bu ne oğlum?
Vagon yerin altından gitmiyor aga. Bu nasıl vagon?
İnsan içeriye bir ışıklandırma yapar be.
Oğlum böyle gizemli bir ortam tam oluşturdum da Yugo, etme eyleme
Aga yapamamış.
Bu arada harbiden güzel lan.
ya. Burası ilk katı. Buradan bir kat daha yukarıya çıktığın zaman Galata'nın demir parmaklıkları etrafı, işte insanların intihar ettiği yer
Evet. Oğlum.
Beceriksiz.
burası. <laughs> Geçen bölümde sen de
<laughs>
Beceriksiz.
intihar etmiştin ya Yugo.
Evet buradan atlamıştım.
Bu arada
Çanklar açık olmadığı için hiçbir yeri göremiyoruz.
Bıçaklar da bir ara yapmam lazım harbi.
O Tankları sen bir ara arkadaşlar Yugo'ya normalde söyledik.
Ben hep
Yugo 10 bölüm oldu, hiç oralı değil yani, sürekli unutuyor.
10 bölüm oldu söyleyeyim.
Bu arada Adliye Sarayı'nın içi görünüyormuş.
Aa, hayır bakma bak.
Allah kahretsin, son anda baktım ya.
Göster. Tam video koymuyorum burayı.
Neyse koy koy. Koy koy ya.
Koymayayım. Tamam hadi koyayım lan.
Tamam hadi. Hadi o zaman şeye, adliyeye gidelim de.
Ben yine intihar edeyim mi?
Sait'i intihar edersen eşyalarını alırsın.
Oğlum
Adliye Sarayı'nı önce bir tamamlayalım.
Bekle. Bekleyin, sıraya gir. Ha, şşt.
Lan da
Mahkemeye girerken silah milahları bıraksın aga, böyle şey olabilir mi?
Adliye sarayına giriyorsunuz. X-ray'den geçin. Gel geç.
Abi bu ötecek, ben ötmem, bende bir şey yok.
Geç. Tamam sen ötmedin.
Finito.
Üzerindeki demirleri çıkar önce. Üzerine bir çıkar. Bir şeyleri çıkar da öyle gir. Gir.
dur.
Üzerine sakın giyme bir daha.
Kalkanı da çıkar.
Oğlum her şey çıkar.
Sen de çıkarsana.
Ben hakimim aga.
La yürü git, savunmasızım, giyerim ben bunları.
Tamam.
Sen de çıkar.
Tamam çıkardım hadi.
Tamam hadi herkese.
Adliye sarayına böyle girin.
Hadi. Şimdi Adliye Sarayı'nın üstünü yapalım.
Hakim Bey, Hakim Bey nasılsınız, iyi misiniz?
La hakim bey değil henüz. Üstünü yapacağız.
Hakim Bey, ben niye geldim buraya?
Çatıyı yapalım, ondan sonra bitirelim, ondan sonra tamamen başlasın. Ne kullanılıyor lan burada? Her şeyi aldı birisi. Ben bir şey almadım.
O her şeyi alan kim ya?
Ben bir şey almadım. Sait.
Tam burada şey kullanılıyor.
Ben iki istek aldım ya.
Rayları atıyorum. Şu raylarımı almayın ha.
Niye?
Sait sana görevini veriyorum. Üst tarafa komple tavan çek. Hadi.
Evet, içi bu arada böyle arkadaşlar, halı falan filan koyduk. Hakimin koltuğu, işte savcının koltuğu, işte ne bileyim yazıcının koltuğu, yargılanacak olan kişinin ve izleyicilerin koltukları bu şekilde. Fotoğraflar falan koyduk. Gayet güzel bir yapı olduğunu düşünüyorum. O değil de bir yetecek mi lan bunlar?
Yetmeyecek.
Yetmeyebilir ya.
Ben de bitti bile. Yugo şunları kır.
Kalanlarına bir sonraki bölüm alacağız.
Neyse aynen kalanları bölüm dışı falan bitiririz ya, yapacak bir şey yok.
Üstü açık olsun.
Çünkü işimiz gücümüz var hacı. Tek işimiz burası değil yani.
Evet, işin gücün ne Yugo bu arada?
Oğlum benim bugün devasa planlarım var.
Orada benim işim gücüm yok. Bir şey değil.
Hacı göreceğiz.
Oğlum çok iyi oldu lan. Neyse üstünü kapatırız bölüm dışında. Gel şu mahkemeyi bitirelim ya Yugo.
Ali abi ben nerede oturuyorum arkada? Ali abi ben şurada oturuyorum değil mi?
Arkada mı? Geç şu en öne geç.
Aynen ben burada oturmuyor mu?
Buradasın, buradasın sen.
Lan vurma.
Daha hakimin yerine gelirsen
Gelmiyor. Şey yapmışım hakimin yerini ya. Al, ben gelmiyorum. Bana ne?
gel buraya.
Bana orada insan gibi davranmıyorsunuz hocam. Bana ne?
La oğlum yargılanıyorsun, suçlusun sen, suçlu.
Adil bir şey olması lazım orada. Lan suçluyu niye öldürüyorsun?
Gel buraya.
Ali abi sen hiçbir şey demiyorsun ha. Sen de öyle izliyorsun.
Seni izleyici koltuklarına alabilir miyiz rica etsem Sayın Laskopat
Daha sen kim olacaksın?
Evet.
Bey? Sessizlik lütfen.
Ben buradayım abi.
Hayır orası.
Ben yazarım, ben yazarım. Merak etme.
Ay sen nasıl hem yazar olup hem şey olabilir? Neyse ya tamam, takılın kafanıza göre.
Yazarım abi ben, sen işine bak. Hadi.
Öncelikle
Ya bu ne? Sen ne yazıyorsun ya? Al bunu da yaz Ali abi.
Evet.
arkadaşlar mahkememize hoş geldiniz. Trabzon Adliyesi. <laughs> Evet,
Evet bu arada Trabzon Adliyesi'ne
Duvarlar ne la böyle?
Trabzon Adliyesi'ni bakarak yaptım.
bakarak yaptırdım. Ya Sait ciddi ol bir dakika ya.
Trabzon Adliyesi'nin birinci davasının birinci duruşmasına hoş geldiniz.
Ciddi ol acık. Hoş bulduk, merhaba.
Evet. Şimdi Sait Akkaya, sen hırsızlık yapmışsın. Böyle söylemler var ve malzemeler, bir saniye.
Ama ben onun şakasını yaptım.
Sana söz verildiği zaman konuş. Malzemeler senin bankanın altından çıktı ve sen onları üzerine alıp kaçarken öldürüldün ve elmaslar senden düştü. Bu konu hakkında düşüncelerin nedir?
Şimdi ben olay günü oradaydım tabii ki de ama ben onu...
<laughs> Olay yapan sensin oğlum. Bu nasıl bir açıklama?
Durun.
Durun. Ben şimdi o loot'u çaldım. Niye çaldım?
Niye çaldın?
Adam bankadan zengindi. Böyle bir şey olabilir mi?
Ne alaka lan? Ne diyor lan bu? Ne diyor bu?
Evet, bankadan zengin olduğu için bankaya paraları götürdüm sadece depoda bulundurmak için.
Hakim. Ne?
O paraları geri verecektim zaten. Harcamadım. Tek kuruşuna kadar bakın, araştırın. Harcamadım paraları.
Tamam, teşekkür ederim.
Araştırın.
Sayın Laskopat Bey, sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nedir? Çünkü mağdur olan tarafta sizsiniz efendim.
Ben her zaman düşüncemi dile getirdim. Bu arada gerçekten böyle bir mahkemeden dolayı çok teşekkür ederim öncelikle tekrardan. Köyümüzde eksik olan yegane yapılardan bir tanesiydi. Çok mutluyum. Şimdi öncelikle ben Hakim Bey susturabilir misiniz?
Yalanma yalanma.
Her şeye cevap veriyor. Mahkemede ciddiyet istiyorum lütfen ya.
Şu anki yapmış olduğu eylemler onun suçlarını arttıracak. Siz hiç dikkatinizi bölmeden devam edin. Ben ona gerekli cezayı vereceğim zaten.
Şöyle ki şimdi kesinlikle Sait'in çaldığına eminiz ve bu çalması eğer köye gelirse herkes herkesten bir şey çalacak. Bu yüzden çalma olaylarını yok etmemiz gerekiyor. Kimse çalmaya cesaret edememesi gerekiyor. Benim teklifim şudur. Ben Sait'e eşyalarını henüz bu bölümde vermeyeyim. Ben Sait'e bir şey yaptırayım, bir şeyler yaptırayım. Benim bir bölüm boyunca bir dahaki bölüm kölem olsun. İstediklerimi yapsın. Ondan sonra zırhlarını falan filan vereyim, affedilmiş olsun. Olur mu Hakim Bey?
Ay bir dur bir dur hakim bey, hakim bey bir şey diyeceğim. Adam 2 dakikadır konuşuyor, dinlediniz, tamam mı? Ay oğlum hakim sensin. Cezayı senin onaman şey yapman lazım. Senin bulman lazım. Adam kendi cezasını kendisi yaptırıyor. Kölem olsun diyor, lootunu vermiyorum diyor.
Ben teklifte bulundum sadece.
Buna göre yorumla yani.
Öncelikle Sait Akyaka Bey. <laughs> Lütfen size söz...
Akyaka ben değilim, gidiyorum.
Buraya gel!
Ciddiyetsiz, ben sana diyorum.
Hakimden kaçma!
Ciddiyetsiz bu.
Öncelikle Sait Akyaka Bey, size söz verilmediği yerlerde konuşmayın. İkinci olarak da sunucumuzda henüz bir polis departmanı yoktur. Bundan kaynaklı olarak sizi biz bir yerin içine tıkamayız.
Ne yapayım? Ha.
Öldürelim desek...
Ev hapsi ver kardeşim, ev hapsi ver.
Öldürelim desek 40 kere öldün zaten. Laz Bey'in...
Yine fayda etmiyor. Evet.
Evet, Laz Bey'in vermiş olduğu teklifi kabul ediyorum.
İşte bu.
Ekstra olarak Sait Akyaka Bey'in güvenilmez bir insan olduğuna kanaat getirdim. Çünkü suçları kendisi de kabul etti. Ve bankanın asla güvenilmez insanların elinde olmaması gerekli.
Bankaya el mi koyuyorsun?
Bankaya kayyum atıyorum.
Sen kimsin bankaya kayyum atıyorsun lan?
Oo.
Ben hakimim. Kayyum atıyorum. Oyundaki kayyum da benim.
Sen kimsin kardeşim, kimsin? Bak oraya getirtme beni. Sen kimsin ya? O bankayı patlatırım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Benim bankamı kimseye vermem ha. Bana ne?
Bir şey söyleyebilir miyim? Dur dur. Sait'ciğim, mahkemeden çıkan her şeye itiraz ediyorsan eğer biz bu koca binayı niye yaptık? Niye burada toplanıyoruz? Cezanı kabul edeceksin hacı.
Yapmasaydınız. Abi adam senin cezanın üstüne bir tane daha ceza yaptırıyor.
O zaman sana şöyle bir teklif getiriyorum Sait.
Tamam getir.
Abimin kölesi olacaksın her türlü. Ondan kaçışın yok. Senin cezan bu. İkinci olarak da şu anda güvenilmez bir insan olduğundan dolayı kimse senin bankana para yatırmayacak.
Yatırmasın.
Bari o bankayı güvenilir birine ver. Oranın kazancından sana yüzdelik dilim vereyim.
Hayır abi,
Evet, mantıklı olabilir.
Son teklif.
bankamı kapatacağım, kimseye vermeyeceğim.
Hadi davamız bitmiştir. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Herkes dağılabilir.
Bence de, bence de ya.
Ben gidiyorum, bankamı kapatmaya gidiyorum.
Sait abimin kölesisin. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Yo, hangi bölüm bu bölüm onu da söylemediniz.
Ay bir dahaki bölüm, bir dahaki bölüm.
Bu bölüm ne yapacak peki?
Bu bölüm son işlerini falan filan yapsın. Bir dahaki bölüm hazırlansın. Çünkü bir dahaki bölüm benim kontrolüm dışında hiçbir şey yapamaz çünkü.
Bankayı ben kapatıyorum aga.
Bu arada mahkemenin kararı
Benim lootumu ne zaman verecek bu adam peki? Bu bölüm vermiyor.
Anlamadı ki, dinlemedi çünkü. Dinlemedi çünkü.
köleliğin bittiği zaman verecek. Bir sonraki bölümün sonunda.
Evet evet, köleliğin bitmesi lazım.
Hadi vermesin bakayım.
Ya iki bölüm <laughs> eşya yok.
Hacı niye vermeyeyim, niye vermeyeyim? Sen yeter ki iyi bir köle ol.
Hadi verme bakayım.
Kayyum kim?
Kayyum yok oğlum, yok yok, kapıyı ben kapattım abi. Bankam kapalı hadi.
Kayyum benim hacı.
Kayyum diye bir şey yok.
Kayyumu da kendin <laughs> Bir dakika, kendini banka sahibi mi oldun lan Yugo sen?
Allah Allah.
Evet.
Banka senin olacağına ben gider TNT yapar patlatırım.
Allah Allah. Bu arada bir şey söyleyeceğim abi.
Yok. TNT yapacağım.
Ya oğlum yapamazsın Sait. İleride bir gün sen haksızlığa uğradığın zaman mahkemenin kararına sen medet umacaksın.
Bana ne?
Ben bu arada önemli bir şey yapıyorum arkadaşlar,
Benim o.
Tamam hadi.
söyleyeyim.
Ne yapıyorsun hacı emme?
Önemli bir şey şu. Benim aksolotlularım var ya. Aksolotlularımı yorumlarda okudum. Bir tane arkadaşımız demiş ki abi aksolotluları uzun göle koy, orada doğal ortamda yaşasınlar demiş. Nasıl fikir?
Kim demiş lan onu?
Bayağı iyi fikir değil mi?
Kim demiş onu? Gelsin.
Ne alaka lan? Döveceğim mi lan? Hepsini alıp Uzungöl'e koyacağım.
Tamam.
Böylece Uzungöl ileride turizme açılacak ya, Uzungöl turizmi.
Evet.
En azından içinde böyle aksolotlular olsun, güzel görünsün hacı. Şimdiden yani onu ayarlamaya çalışıyorum yani, düşün.
Sunucuda artık çalma diye bir şey kalmadı değil mi?
Hayır hayır, kimse kimsenin bir şeysini çalmasın artık ya, yeter.
O zaman havuzumun önüne çok güzel bir şey yapıyorum şu anda.
Ne yapıyorsun hacı tam olarak?
Gel de gör hacı.
Bayağı aksolotl varmış lan burada.
Gel de gör hacı. Ben buraya bir fener yapayım arkadaşlar. Ondan sonra tamamdır.
He.
Artık fenerimiz olsun. Yeter de bu nedir ya. Bir sonraki bölümlerde buraya zümrütten fener yapacağım arkadaşlar.
Tabii çaldım benim zümrütlerimi.
Zümrüt'ten fener derken.
Yaparsın.
Çalmadım ben senin bir şeyini.
Ya yürü git.
Garloş çaldı.
Tabii.
Ben senin sadece bir tane altın bloğunu çaldım sayın.
Onu da geri ver o zaman. Bak çaldım diyor.
Başka.
Seni de o zaman mahkemeye şikayet ederim.
Çaldım derken ödünç aldım.
Tamam geri ver.
Kimi kime şikayet edeceksin oğlum? Hakim benim. Kendi kendimi mi yargılayayım?
Ha şu anlık hakim sensin okey Yunus da.
O nasıl yargı sistemi ya?
Her zaman hakim değilsin tabii ki.
Yo, her zaman hakimim hacı.
Hayır, her zaman hakim değilsin. Suçlu sensen nasıl hakim olacaksın? O anda suçsuz.
Doğru abi, böyle bir şey mi olur?
O anda birisi suçludur, birisi suçsuzdur, birisi de suçu
<laughs> Ha.
<laughs> Bir dakika lan. Bak.
Konuşsa çok güzel olacak mı?
<laughs> Birisi de alakasız olan kişidir yani, hani konuyla alakasız olan kişi bence şey olsun, hakim olsun her seferinde. Bu arada bankanın önü neden böyle kum bloklarıyla, toprakla kaplı?
Abi ben orayı kapattım.
Bu ne böyle?
Burayı kapattım. Açmayın, girmeyin.
Ne bu oğlum, ölümsüzlük totemi gibi kapatmış.
Orada ben gidene kadar, geçene kadar başına kapalı.
Oğlum ne alakası var ya buranın? Allah Allah.
Bankam işlemeyecek.
Neyse. Sen onun başına nasıl geçebileceksin? Sen hırsız bir adamsın. Senin sabıkan var.
Öyle bir şey yok.
Anlamıyor.
Sabıkası yok mu Yugo bunun ya?
Anlamıyor ki.
O kadar şey yapıyorsunuz, sabıkama da işleyecek.
Evet, sabıka işledi.
Sabıkamla.
Uzungöl'e bu arada demir yolu var. Ulaşım var yani arkadaşlar, bilginiz olsun. Uzungöl'ün etrafında acaba mağara girişi var mı lan? Yeraltı mağarasına gider aksolotluların hepsi de. Yok herhalde değil mi? Var mı içinde bir şey? Yok herhalde. Emin değilim ama eğer varsa var ya çok kötü olur ya. Bir sürü aksolotl kaybolur. Şurada bir şey var mı? Burada da bir şey yok gibi ya. Yok yok.
Yok, atıyorum ben. Hepsini atıyorum. Tropikal balıkla beraber yedirebiliriz de var mı ya? Yeteri kadar yokmuş. Bütün aksolotluları atıyorum. Umarım kaç tane attığımı sayacağım. 2, 3. Toplamda 10 tane attım arkadaşlar. 10 tane aksolotl var burada. Umarım kaybolmazlar. Bir şey olmaz bunlara. Tamam. Uzungöl gün gelir. Turizme açılırsa Uzungöl'ün içerisinde aksolotlar olduğunu bilmenizi isterim. Güzel görünüyorlar bu arada. Sevdim yani. Güzel. Aa, pirazom da varmış ya. Pirazoma acaba şey, kemik tozu basılıyor mu lan? Basılır herhalde. Pirazom şimdilik elimde dursun. Uzungöl'ün altını dur lan, yapacağım şimdi. Kemik tozum var mıdır benim bir yerde ya? Kemik tozu olan var mı?
Varım.
Bende var, bende var. Markette satılıyor. Kemik bloğu satıyorum ben 64'lük markette.
Ya zümrütüm yok yanımda ya. Öf. Neyse.
Acı, yapacak bir şey yok. Kemik bloğunu satın alıp sınırsız kemik tozu yapabilirsin kendine.
Oğlum adliye bu arada çok görkemli gözüküyor Yunus.
Adliye yapmışsınız ama sıfır adalet var içeride.
Hayda.
Ya Sait, Allah'ını seversen bence gayet adaletli bu arada. Ne kadar ağladın ya.
Abi sıfır adalet.
Çalarken düşünecektin. Ne ağladın arkadaş?
Abi çalıp da keşke yeseydim onu. Tamam mı? Bir şey yapsaydım da bunları şey yapsaydım, anladın mı? Yani nerede olduğunu bilsem olur.
Kemik bloğu 25 zümrüt mü?
Zaten hırsızım.
32'ye aldım. 25 zümrüt 64 tanesi. Şimdi
Arkadaşlar biz Wither'ı öldürebilir miyiz?
öldürürüz bir yerde, niye ki?
Fener yapacağım da.
Tamam, hemen öldürelim istersen.
Tamam.
Beraber öldürelim. Dur bir dakika ama. Bir saniye. Öncelikle. Şimdi 64 tane 25'e satıyorsan eğer 64'ü 5'e bölsene Yunus.
64'ü 5'e böldüğün zaman evet 13.
13 mü? 13 mü? 13 taneyi 5 zümrüte alabilirim.
Hayır.
Saçmalama, ne alaka?
Hayır.
Niye?
Hayır abi, bir steak al onu şimdi sen açacak. Düşünsene makarna alıyorsun, paketini açıp yarısını alıyorsun yarısını markete alıyorsun.
Ya paket değil oğlum. Tamam, ihtiyacım olduğu kadar aldım. Niye bu yok?
Olmaz. Olmaz olmaz.
Oğlum onu burası A101.
Olmaz acı, işte A101 market orası yani. Sen bildiğin poşetin yarısını açıyorsun, geri kalan yarısını markete bırakıyorsun. Olur mu öyle şey?
Ya hacı bu çok saçma bir şey ya.
Ya tamamını al ya hiçbirisini alma.
Tamam lan, hepsini aldım.
Yani ihtiyacın olduğunu bildiğim için, hepsini alacağını bildiğim için.
Çok pahalı ya. Neyse tamam, ihtiyacım varmış. Çok aldık ya. Nether'a gitsem Nether'da hemen bulurdum aslında.
Arkadaş sunucunun en zengini hala cimrilik peşinde.
Sunucunun en zengin acaba şu anda ben miyim? Sen geçtin mi öne bilmiyorum ki.
Ben nasıl geçeyim öne oğlum? Ben bütün zümrütlerimi kullandım.
Bir dakika lan, pirazom şey yapmıyor mu?
Hayır. Pirozomun yanına pirozom koyunca çoğalıyor.
Nasıl ya? Hayır oğlum, kemik tozuyla çoğalıyor bu.
Hayır.
Ya bırak ya, nasıl çoğalmıyor bana yorumlarda? Arkadaşlar bana yorumlarda böyle...
<laughs>
Yorumlarda bana dediniz ki kemik tozu bas pirozoma çoğalır dediniz.
Hayır, yanına koyunca, yanına bir tane daha pirozom koyunca iki tane oluyor. Başka da çoğalmıyor. Sana kim dedi? <laughs> Dolandırılmış.
Abi şu anda büyük. Bir dakika kemik.
Hayır hayır, geri bırakamazsın.
Hayır hayır.
Marketten aldın onları.
Tamam zaten harcadım onları da.
Hayır bari güzel.
Şey yapayım ben, gideyim de.
Elimden çıkarmış oldum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun. İyi ki öyle yorumlar atmışsınız.
Ya saçmalama ya, ben biraz bulup tamamlayıp geri bırakacağım stek olarak.
Hayır canım, niye geri Paranı geri alamazsın.
Parayı aldın mı sen oradan?
Gidip alsana Hugo.
Hayır. Sait alsana.
Tamam.
Ne alaka Sait? Bir dahaki bölüm benim kölem olacaksın, tamam mı?
Ne yapayım?
Sait al.
Alacaksak şimdi alayım. Bari Hugo'ya bir yararım dokun.
Sait.
Akıllı davran, akıllı davran. Bir dahaki bölüm benim kölem olacaksın.
Bana ne?
Akıllı davran diyorum. Bak oğlum kendini düşün. Bak gitti ya.
Ya ben kendimi düşünmüyorum abi.
Oğlum adam sana...
Sonunu düşünen kahraman olamaz Sait.
Sait bir şey söyleyeceğim.
Hadi git almadım lan, şaka yapıyorum. Sen de bak Hugo'ya şey yapacağım mı zannettin hadi abi ya. Tamam. Git al ya.
Almadın mı gerçekten?
Ben senin yanındayım. Hugo neredesin kanka?
Senin yanındayım diyor hala ya.
Getiriyorum. Getiriyorum malzemeleri.
Keşke kesseydim seni ya.
<laughs> Hugo kandırdım oğlum, gel al. Neredesin? Ben şerefsizlik yapan başkana bile yardımcı oluyorum bak. O yüzden benim o lekemi atarsınız sevinirim bir dahaki bölüm. Allah rızası için.
Leke derken?
Leke derken?
Oğlum Laz beni takip ediyor bak. Cinayet gel lan, kes beni hadi, cinayet işte gel. Gel cinayet işte gel. Adliye var lan burada.
Vallahi abim alır.
Abi abi.
Aha!
Ne?
Abi seni yargılamak zorundayım.
Abi beni öldürdüler abi. Ben hakkımı savunurum abi.
Abi seni yargılamak zorundayım.
Bana ne?
Ben niye yargılı?
Yargıla abi, cinayet cinayet.
Sen de defalarca öldürdün. Carlos da defalarca
Abi
Ama
öldürdü.
adliye bu bölüm varmış.
geçen bölüm adliye sarayımız yoktu. Artık kimseyi
Ben
Oğlum
öldüremezsiniz arkadaşlar.
bilmiyordum. Ben bilmiyordum.
adam beni gasp etmiş. Hem cinayet hem gasp var.
Hayır, ben bu lafı adliyede de söyledim. Dedim ki geçen bölüm yoktu, ne yapalım, ilkel çağlarda yaşıyorduk dedim.
Evet ilk başta bunu dedi.
Ben hiç duymadım.
Hem cinayet hem gasp.
Bana ne lan? Beni ilgilendirmiyor.
Duyacaktın. Ali abi duymadım diye bir şey yok. Kurallara bakıp bir şey yapacaktın bak.
Dolandırılıyor bu.
Kurallara bakacaktın. Bak ya oğlum
Karar.
<laughs>
ya oğlum nasıl adliye lan bu?
Abi gerçekten yargılanman lazım bu arada. Yoksa
Ya
Tamam dur.
adliyenin bir manası kalmaz yoksa yani.
Tamam.
abi iki kere gasp etti beni.
Dinle. Dinle. Gasp mı etmedim lan? Sen gasp ettin.
25 tane şeyimi aldın.
Marketten bir şey çaldın. Ben de geri aldım.
Hayır, ben izin verdim.
Çalmadım, Hugo istedi ya. Ben onu...
Ben izin verdim.
Teknik olarak çaldı.
Ben izin verdim.
Ya Hugo kanka bu çok şey yapıyor ya.
Kemik bloklar. Tamam 25'i geri bırakıyorum, tamam ya. Haklısınız.
Bırak sonra yargılanmaya gel hadi.
Haklı yok abi, sen yargılanacaksın.
Yargılanmam abi. Ya ikide bir alma
Hadi hadi.
Yargılanmayan abi.
şunu.
Hugo getiriyorum Hugo.
İkide bir alıyorsun.
Lan Hugo getir dedi. Sen niye koy... Lan
<laughs>
<clears throat> Bu üçüncü öldürüşümü sayıyorum da.
ya evet üçüncü kayıtlara da geçiyor abi. Kayıtlara çık.
Oğlum şu anda boş yapıyorsunuz.
Hayır hayır.
Yok abi, hem gasp etti beni hem de kesti.
Hayır hayır, boş yapmıyoruz abi. Çok ciddiyiz bu arada.
Burası
Başka türlü adliyeye kimsenin güveni kalmaz. Ben bunu istemiyorum.
adil bir yer Ali abi, tamam mı?
Lütfen, lütfen rica etsem 4 etti.
Burası adil bir yer.
<laughs> Lütfen rica etsem adliyeye gelir misin abi? Çok aşırı hızlı bir dava yaşanacak lütfen.
Bir yer ya.
Evet Sayın Laskopat, Sait Akkaya'yı tam 4 kere öldürmüşsün.
Evet.
Evet öldürdü.
Sunucuda yazılı olmayan kurallarımıza göre her öldürme başına öldürülen kişiye 32 zümrüt verilecektir. 4 kere öldürmenin cezası 2 stek zümrüttür.
4 de
Karar verilmiştir.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Karar verilmiştir. Dağılabiliriz.
Ver lan iki zümrüt, iki ver. Ver. Verir misin?
Oğlum bu kuralları niye Yugo uyduruyor anlık olarak?
Laskopatçım.
Ben onu anlayamadım.
Başkanım benim.
Yazılsın o zaman bir kitaba bunlar.
Başkanım benim. Başkanım benim hiç uymuyor.
Yazılı olmayan kural acı.
Yazılı olmayan kurallı kafasına göre 32 zümrüt ne ya?
Ya adam uydurdu. Sen de kafana göre bütün lootumu verdik, beni köle yaptın Ali abi.
Tamam. Şey yapacağım ben.
Hırsızlığa özel köle yapıyorum. Sen de nasıl bir şeysin? Ver lootumu.
Kitap ve tüy nasıl yapılıyor ya? Hemen şuradan bir tane
Sen, ben bir dahaki bölüm senin içinden geçeceğim. Sen bekle kardeşim.
Ver şunu ver.
Ben vereceğim sana, vereceğim sana ama bir dahaki bölüm bitireceğim seni.
Ver. Hadi konuşma.
<laughs> adamın
Bir dahaki bölüm eğer dinle dinle, bak bana, bak bana, bana bak. Bir dahaki bölüm eğer benim bir lafımı iki edersen, sözümden çıkarsan var ya, o zaman Yugo yaz bunu, tamam mı?
He. He.
Duydun değil mi?
evet, duydum.
Öyle, oğlum öyle bir şey var mı? Kesmesi yine adil değil.
Nasıl kesmesi abi?
Ne diyor lan bu?
Ne diyorsun sen?
Keseceğim mi dedim sana bir dahaki bölümde, gerizekalı.
Keseceğim demedik.
Hayır ne bileyim, ne yapabileceksin, ne yapacaksın?
Tamam, bir dahaki bölüm yapacaklarımı gösteririm sana.
Tabii tabii efendim, ha, yaparsın.
Lafımdan çıkmayacaksın bu arada.
Doğru diyor Seyit, lafından çıkamazsın.
Tamam tamam.
Lafımdan zaten çıkamaz. Bütün seti bende ya. Ben ne anlatıyorum ya?
Tamam ver şunu ya.
Yürü git şuradan. Vereceğim. Yürü git.
Ver.
Yürü git evimden.
Yok bekliyorum abi. Oğlum adam ver dedi.
Lan yürü git evimden.
Tamam bekliyorum dışarıda. Getir. Adamın gizli evi hala kullanıyor.
Allah Allah ya.
Bak çok güvenilir bir yer burası. Ben hiç yapmıyorum.
Mürekkeple
Ben bu zümrütleri nelere ne parasına kastım biliyor musunuz?
Ne yapayım, ver şimdi.
acı 4 kere öldürmeden önce düşünecektin o.
Hacı anlık anlık belirliyorsunuz cezaları, çok saçma oluyor.
Aynen. Düşünseydin lan.
Onları bir yere yazmanız lazım.
Adam dua et, dua et, iki elmas demedi.
Tamam, şu an ben kitap ve tüy yapıyorum. Hemen halledeceğim.
Anayasayı mı çıkartıyorsun?
Evet, anayasayı çıkartacağım.
Abi bu beni öldürüyor.
Tamam, bir kere daha öldürdüm.
Oğlum lootumu verip öldürüyor.
Şimdi 2 stack verdim. 32 vereceğim şimdi.
Ya öyle bir şey olur mu?
Evet, 32 daha vereceksin.
Tam
Evet 30,
Tam.
90.
yok 32 ver, 32 daha vermeyeceğim. 32 vereceğim sadece.
Ya öyle şey mi olur lan, ver şunu
Evet.
Ya hayır.
ya.
Verdikten
5 kere 5 kere
Aa!
sonra bir kere öldürdüm.
öldürdün.
Ya vallahi patlatırım loot'u yerine ha.
5 kere öldürmedim. Gel gel gel, davaya gidelim. Bir kere daha, bir kere öldürdüm sadece.
Hayır. Hayır, bunu da anayasaya ekleyeceğim. Bu şu anda yaptığın anayasanın açığını bulmaya
Abi.
Tamam, ben buldum açığı, bundan sonra eklersin.
çalışmak abi. Hayır, açık yok.
Beni hiç alakadar etmez.
Abi dolandırdı
Tamam, bu
Vermiyorum.
adam beni 5 kere öldürdü.
arada bir saniye.
Vermiyorum. Vermiyorum.
Doğru, abim doğru diyor. Abim doğru diyor bu arada.
Abini size çok seviyorum.
Abim seni öldürdüğü sırada yasalarda böyle bir şey yoktu.
Bana versin.
Yeni yasalara eklendi. 32 zümrüt alacaksın sadece Sait.
Girme şuraya, hırsızlık yapma. Yürü git. Verdim sana.
Ama bu saatten sonra öyle bir şey olursa abi anladın ne yapacağını sen.
Anladım anladım. Çok iyi, çok iyi bulmadım mı?
Anladın mı?
Açığı çok iyi bulmadım mı?
Bu arada harbi çok iyi açık buldun. Helal olsun lan sana.
Ben Hugo'dan alışveriş yapıyorum. Ali abinin verdiği enayi parasıyla. Oh.
<laughs>
Hugo sana kazandırıyorum kardeşim.
Allah eyvallah, Allah razı olsun.
Lan Yugo senin cezanı belirledi. Yugo ile ya bu çocuk iyiyi kötüyü ayırt edemiyor ya.
Hayır, cezasını ben belirlemedim ki.
Yo.
Sen mahkemeye bir ceza sundun. Ben de onu kabul ettim sadece.
Yani.
Ha tam doğru. Ben yani o şey değil mi? Mahkemenin kabul ettiği bir cezaydı.
Evet. Şimdi arkadaşlar kitap ve tüy yapıyorum. Başlıyorum anayasayı yazmaya. Hazırsak. Sizinle beraber.
Yaz.
Başla.
Bismillahirrahmanirrahim. Adam öldürmenin suçu. Öldüren kişi.
<laughs> Bir dakika.
Komik, komik geldi birdenbire de, pardon ya. Ben şey yapıyorum bu arada Yugo, kamerada beni sık sık gösterirsin, köylülerle alışveriş yapacağım bu esnada, tamam mı?
Okey, tamam. Öldüren kişi, öldürülen kişiye 32 zümrüt ve üzerinden düşen tüm malzemeleri geri verecektir.
Ya bir dakika Yugo, bu burada niye benim kapımın önünde bekliyor ya? Ben bunu şimdi kesemeyecek miyim bu burada bekliyor diye?
Abi adaletsizlik olduğu için biliyorum.
Hayır, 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 hayır.
Bana adalet yok bu ülkede.
Hayır.
Eylem yapıyor.
Öldürülen kişinin lootunda herhangi bir kayıp yaşanırsa
<laughs> Ne anlatıyor lan bu?
Aa benim inşallah kazmam eksiktir.
kaybolan malzeme bilir kişi raporu ile değeri biçilip tazmin edilecektir.
Peki adam öldürmenin cezası ne? Sen onu söyledin mi?
Oğlum şu an onu okuyorum ya 2 saattir.
<laughs> Adam öldürmenin cezası 32 zümrüt.
Hayır oğlum, cezaya gel, cezaya. Değil 33 zümrüt ya.
Evet.
Bu saatten sonra mı yoksa eskilerde kapsıyor mu bunu?
Ya yürü git oğlum.
Ona göre ben çünkü lootumu alacağım da.
Eskileri kapsamıyor şu saatten sonra.
Öldürdüyse lootumu vermedi. Ha, kötü oldu.
Evet.
Evet, bir bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan bir sonraki bölüme ulaşabilirsiniz. Buradan da oynatma listesine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.